Yarışmada Roman vatandaşlar da yerinde duramayarak 9-8 roman havasıyla döktürdü. Yarışmada birinci olan ekip 50.000 TL para ödülü alırken diğer katılımcılara da mansiyon ve para ödülü takdim edildi.
Dolu dolu bir yaz geçirdik. Kültür, sanat dolu bir yaz oldu. Millet Bahçesi programlarımızın hemen hemen sonuna geldik. Malum havalar soğumaya başladı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Trakya'nın çeşitli illerinden katılım sağlayan 8 ekibin kıyasıya yarıştığı yarışmada jüri üyeleri de bir hayli zorlandı. 87,6 puan alan Silivri Bülent Çelikkaya ekibi yarışmanın birincisi, 83 puan alan Grup Neşeli yarışmanın ikincisi ve 79,8 puan alan Edirne Tarihi Kırkpınar Emrah Orçin ekibi üçüncü oldu.
90'lı yıllardan beri yapılan bir yarış gelenekti aslında. Buralarda daha önceden Serkan Çağrılar gibi sanatçılar da bu sahnelerden geçti. Bu sene geçen seneden bir farklı. Bizim ikincisini yapıyoruz bizim dönemimizde. Bugün 8 tane grup geldi buraya ve görüyorsunuz Çatalca insanı sanat noktasında Haziran ayından beri sanat bahçemizde burası tıka basa dolduruyorlar.
Yarışmada birinciye 50 bin, ikinciye 30 bin ve üçüncüye 20 bin TL verildi. Katılım sağlayan bütün ekiplere ise 5'er bin lira mansiyon ödülü takdim edildi.